Sen tapuları Mehmet enişteye verdin mi?
Yok.
He? Vermedin değil mi? Vermezsin değil mi ona tapuları? He?
Vermem.
Vermezsin. Senden tapu almadılar değil mi onlar? He?
Almadılar.
Almadılar değil mi? Yoksa tapu vermezsin değil mi onlara?
Yok.
Vermezsin. Seni kandırmadılar değil mi aga?
Yok.
Tapularını almadılar senden.
Yok.
Amcamın mallarını öz torunu olmayan kişiler tarafından bir başka kişilere satış yapılması. Akli melekeleri olmayan bir insandan parmak basarak tapularını almaları. Aklı dengesi doğuştan zayıftı. Hele 3 sene ölmeden 3 sene önce tamamıyla Alzheimer oldu. Tamamıyla aklı gitti, zayıfladı. Onlar da bu işi fırsat bilerek parmak bastırıp mallarının ellerinden aldılar. Biz de şikayetçi olduk. Mahkeme aşamamız sürüyor. Köy içinde kıymetli bir yeri var. Orası 23-23,5 dönüm yer. Bir de deniz sahilinde fındıklıkları vardı. Orası da aşağı yukarı 5-5,5. Yani toplam 28-29 dönüm yer üzerlerine geçirmiş oldular.
Kaç arsaydı?
3. Aşağı yukarı 3,5 ay önce. Mart 30 2002'de satış yapıldı. Kendi evlerine götürdüler. Orada yarım yamalak bakıldığı için zaten bu sefer hastaneye yatırdılar. Hastaneye terk edildi. Hastaneye geldik. Biz tabii bilahare öğrendik neyin ne olduğunu. Amcamın sokaktan geldiği, bize hastaneden söylendiği, sahipsiz olduğu, çoluk çocuğun olmadığı, efendime söyleyeyim birileri tarafından getirildiği, sonra biz bunu yaşlılar yurduna, Gündoğdu Yaşlılar Yurdu'na yazısı yazıldı. Siz bunu oradan alabilirsiniz anca dediler. Ben de tabii oraya gönderilmeden hastaneden almak istedim. Tekrar Akçakoca'ya döndük. Amcamı almış oldum. Ayın 30'unda satış yapılmış. Ben tabii şüphe etmeye başladım. Tapu dairesinden öğrendim Akçakoca'dan. Tanımadığım isimlere geçtiğini öğrenince hemen avukatıma başvurdum. Avukatım gereken işlemleri başlattı. İşlemlerimiz aşağı yukarı 1,5 yıldan beri de sürüyor. Amcam 89 yaşındaydı. 89-90 yaşındaydı. 2022'nin Temmuz'un 26'sında vefat etmişti. Kesinlikle alınmamış. Direkt gelmişler tapu dairesine, tekerlekli sandalyeyle parmak basarak imzasını almışlar.
Arzusundan basmamış, damat olacak, damadı yani yandan damadı diyelim. O yardımcı olmuş parmak basmaya. Amcam akli melekeleri yerinde olmadığı için nereye ne basacağını bilemez. Yardımcı onlara çok güzel yardımcı olmuşlar satış gerçekleşsin diye. Tabii oranın içeriğini bilemiyorum neler döndüğünü. Orada yardımcı olmuşlar.
Tapu memurlarına ilişkin de ayrı bir dava açıldı.
Satış ayrı bir davamız var. Dava açıldı. Sonucunu bekleyeceğiz.